Değil mi?
Adı neydi?
Neydi? Amine mi? O öyle bakıyor değil mi? Şöyle bakıyor. Ben de gördüm. Evet bak aynısını yapıyor. <laughs>
Sonra bir kaçtı, sonra gitti odana. Sonra annem, sonra benim elimi sıkıştırdı. Sonra ağlandı. Sonra yandan ben söyledim. Sonra geldi bir de açtı kapıyı. İçine girmek istiyor. Hadi uyudum. Hadi gidelim gezmeye dedi. O da gitme dedi. O da sınıfa gitmek istiyor. Sonra yani orada girdi. Orada girdi. Gitti sınıfa gitti. Annesine gitti uyudu.
Uyudu.
Sonra yatağına gitti uyudu.
Evet.
Sonra burnunu karıştırıyor.
Ah.
O da burnunu karıştırdı. Şöyle çıkardı. Orada okulda anne var. O da sınıfa gitmiş.
Nalan, ne oldu? Seni de mi uyku tutmadı?
Sonra adı Şimdenmiş. O yüzden şöyle böyle bak.
Eren gelmiş.
Böyle sonra görüyor annesini.
E ne oldu?
Buldum seni diyor.
Her gün var şirkette çalışmayı diyorlarmış.
Sonra gitmiş odasına uyumuş.
Yani işleri bitince bir iki bardak bir şey içelim demişler.
Kalklan nerede? O da üzülmüş annesi. Sonra hayır demiş annesi.
Bir iki bardak da kahve.
İstemiyorum demiş.
Kahve.
Sonra kafasını böyle istemiyorum demiş.
Peki.
Nasıl bakıyordu peki?
Neyse ben şunu bir Levent'e götüreyim de.
Sonra geliyor kalka diyor annesini.
Bir de Nalan, kimseye anlatmasak, peşinden duyarsa çok kızar.
Saklambaç oynuyor. Sonra ara bir fark etti. Sonra gitti odasına gitti işinde ağladı.
Haksızlık çıkmasın o şey. Olur.
Sonra bu çubukluğu çıktı.
Olur tabii, merak etme.
Sonra aldı çöp istemedi. Çöp attığında annesi çok üzüldü. Daha o yüzden. Şimdi yeme dedi. Sonra yedi gitti.